Merhaba arkadaşlar, biz geldik.
Poğaça yapayım kardeşlerim. 1 kilo sütün içine malzemelerini söyleyeyim. 1 kilo sütün içine yarım sana yağ kattım. Yarım su bardağı sıvı yağ. Mayayı bol koydum. İçine yumurta kırdım. Daha ne yaptım? Şeker koydum. Bir yemek kaşığı. Tuz kattım yeterince. Canlarım böyle dökeceğim şimdi. Ilık ama süt ılık. Sütü ılıtacağız kardeşlerim. Yani çok kaynar da olmayacak. Çok soğuk da olmayacak. Şimdi yoğuracağım kardeşlerim. Sonra yine geri aşamaları gösterelim. Ya da yoğurayım mı?
Biraz yoğur istersen anne. Kız yapımını da göstereceğiz kız.
Kulak memesi kadar şey olacak. Hamuru yumuşak. İnşallah onun yeter. Var mı yedekte onun? Biraz çok yaptık biz bunu.
Yumurta
Ama biz kalabalık kardeşlerim.
Yusuf da yiyor.
Yusuf çok seviyor evet.
Ekmek niyetine yesin çocuklar ama yetmiyor de bu.
Azıcık daha var.
Yapraklar da burada arkadaşlar, bidonlara koyulacak. Biraz bazıları sarardı. O sararanları annem ayırıyor. Onları saracağız.
Şey terlemiş.
Borcunu bu tarafa versene.
Bu yetmez, o da yetmez. Al. Neyse şey yap, kapat da sonra yaparken yapılışını çek.
Hadi bakalım yapılışını çekeceğiz kuzucuklarım. Minnoşlarım. Ne yaparsın Sultiş?
Ay aklıma aldım ben.
Ne var kız?
Canlarım poğaça yapıyorum. Kardeşlerim. Açma yapayım. Peynir koyayım arasına. Böyle. Çok güzel oluyor. Pofur pofur. Piştiği hali de göstereceğim ben size. Allah.
Ne var kız, biz geldik. Ne var? Ne var? Çekeriz, ne var? Annem için, onun için bu şarkı. Dinle anne, ağla anne, seviyorum. Sen de söyle, herkes duysun anne. Ben çalayım, sen de oku, dinle anne.
Ah gidi analar ah.
Ne olmuş analara Sultiş?
Ne anam var ne babam var. Kaldım garip köyle memlekette.
Ercan abi sana yazmış, demiş ki anam yok demiş. Seni ana olarak gördüm demiş.
Gerçekten mi?
Bir de ağlar bana.
Ne zaman yazmış?
Short videomuza yazmış. Sen çiçek elinde video çekerdin ya o zaman.
He, can kardeşim.
Ben şimdi o tarafa geçmek istemem. Akraba hamur yapar annem. Benim saçlarım şu anda açık salık bebeğim kuruması için. O yüzden böyle uzaktan takılırım. Sonra kendime çevireceğim zaten.
Gerçek öyle demiş he mi? Kardeşim benim. Allah ne muradın varsa versin. Öyle gördüyse öyledir. Analar, iyi gidi analar.
<clears throat> Zor işler. Sen şimdi nereye yaparsın o poğaçayı Sultiş?
Peynirli. Kardeşlerim, buradan yine anneler günü kutlu olsun herkesin. Tekrar tekrar.
Biz poğaça yiyeceğiz.
Annelik demek büyük bir zanaattır. Anne demek bambaşka bir şeydir. Annelik hissi çok kötüdür. Bir anne, ya anne var, annecik var tabii ki de. Doğurup da herkes anne değil. Her doğuranı da anne demeyin yani. Büyüten de var. Mesela ne değil ona? Biyolojik değil de ne anne değil ona. Hani
İşte büyüten anne.
büyüten anneler de var. Emek. Annelik emek ister. Annelik her şeyi ister. Öyle herkes anne olamaz. Olur ama annelik yapamaz. Ha sen yaptın mı diyebilirsen. Ben yapmaya çok uğraştım canlarım. Çok uğraştım çocuklarım için. Çocuklarım için hayatımı harcadım. Ne yapabilirim? Bu kadar yapabildim. Elimden ne geliyse yaptım. Yani zor bir şey. Annem yok. Rahmetli oldu. Anacığımın kucağımda canı çıktı. Babam desen keza öyle. 7 gün içinde hasta olmasıyla vefat etmesi 7 gün. Benim babamın beli bükülmemişti hiç. Hiç bükülmedi arkadaşlar. Delikanlı gibi babam vardı. Ey gidi babacığız. Duraydı da. Keşke duraydı da. Ah babam ah.
Benim anam babamın ayaklarının altını öperdi. Yani öyle bir şeydi yani. Annem hasta olurdu. Babam annemin iç çamaşırlarını yıkardı. İdrar kaçırırdı anneciğim. Babam bembeyaz kar gibi yıkardı anamın iç çamaşırlarını. Kardeşlerim. İyi günde kötü günde yani her erkekte bir değil. Babam çok yapmış anneme zamanında ama son zamanlarda anneme çok iyi bakıyordu. Annem ölecek diyeken babam öldü. Kardeşim gitti anamın peşinden.
Gene duygusallaştık biz, ne olduk ben anlamadım.
Yo duygusallaşmayın. Çok acılar çektik, çok. Ölüm acısı, şey acısı. Ne yapacaksın işte. Allah'ım hiçbir anneyi evladıyla imtihan etmesin. Hiçbir anneyi şey etmesin. Hayırlı evlatlar nasip etsin.
Amin anne.
Ne oldu?
Yok.
Neyse ben susayım kardeşlerim. Susayım da kazanayım. <laughs>
Sus kız, şaşarma bak Sultiş, şaşarma.
Konuşuyoruz daha hem iş yapıyoruz.
Şaşarma, bıktım kız. O bıktım, yoruldum artık. Gülmek isterim bu hayatta. Bıktım kız.
Hayatın gerçekleri de var da.
Şimdi bunlar derler Edoş nerede? Edoş ne yapsın? Edoş bir sağa gider, bir sol gider. Yok kız, bugün göstermeyeceğim kendimi. İstemem göstereyim. Nasıl yapar onu? Bak ne güzel yaptı. Ben şimdi yapsam orada bir zımzık yerim herhalde kafama. Değil mi kız? Vallahi beni döverdi.
Dövmesem nasıl öğreneceydin her şeyi? Zamanında döve döve öğrettim. 9 yaşında öğrettim sana her şeyi.
Evet doğru söylersin. 9 yaşında öğrendim. Doğru söylersin.
Anne, hani bir atasözü var ya, anasına bak kızını al diye.
Ee.
İşte ben seni güzel yetiştirmeseydim diyeceklerdi ki bu kızın anası da böyle.
Hı. Ay! Yusuf.
Anladın mı canım benim? Anne yetiştirir kızı. Hoş geldin. Penye giy öyle gel. Penye giy. Penye giy öyle gel.
Feride kapıyı kapat bebeğim.
Canlarım bu havalar ısınmadı gitti burada.
Vallahi bu havalar başımıza bela olacak gibi duruyor bakalım.
Hiç balkonda oturamayayım. Bir rüzgar başlıyor hemen soğuk.
Hiç sorma kız, ne zaman balkonda bugün otursak derik gene oturamak.
Üşüyeyim içeri gireyim. Çıkayım bir daha yine aynı. Biz insanoğlu ne soğuğa dayanabilir ne sıcağa dayanabilir.
Aynen öyle.
Öbür dünyada ne yapacak günahlarımızla?
Ben de bilmem.
Öyle.
Şimdi onu öyle yaptın. Diğerlerini nasıl yapacaksın anne?
Diğerini başka yapacağım. Saç örgüsü gibi.
Saç örgüsü gibi. Bunu hemen koyun da pişsin bari.
Kabarmadan nasıl koyayım ben bunu?
Açım!
El mayası olacak bu şimdi. Açım değil. Hep yiyorsun, hep yiyorsun zaten. Yiyip uyuyorsun. Yiyip uyuyorsun. Bu akşam uyku yok Eda'sa. Erkenden canlıyı açıyoruz.
<laughs>
Erkenden bitiriyoruz, yatıyorsun, daha kalkmıyorsun.
Ben kim kurtarsın ya? Beni kurtarın ya. Yapamam anne, çok uykum geldi gerçekten.
Bana bak bana. Boyuna uyku olmaz, gel buraya dedim.
Gelemem anne, uykum var.
Eda!
Kolum kalkmaz burada uyurum.
Kaldırırım ben seni kollarını.
Bana da günah Sultiş.
Ne yapayım da günah? Oturduğun yerden oturamayın mı?
Hep çalışırım ben. Ben niçin çalışırım?
Ne bileyim ben de bilmeyeyim niye çalıştım.
Saçlarımı göstereyim kız. Yediniz beni, al, al. Tuttu, güzel oldu. Tabii kokuyor. Kokuyor kuzucuklarım. Biraz kokuyor. Ay ne yaparsınız kız? Allah.
Ben sana söyleyeyim mi? Biri vardı ya bizim yorumcumuz.
Hı. Bir dakika. Gene annem dedikodu anlatacak, dur.
Ad vermeyeceğim ben.
Ne var? Anlattı annem anlatacağını ama siz duymayın. Her şeyi benim duymam lazım.
He.
Uykum geldi.
Eda.
Efendim. Gene ne anlatacaktı bakalım, ne oldu gene?
Şimdi biz bu YouTube'da yükseldikçe yükseldikçe para kazanırsak eğer değişir misin, değişmez misin?
Hı. Hı. Kim, ben mi?
He. Burnun uzar mı?
<laughs> Aşkım biz ne paralar gördük, değiştik mi?
Ben neysem oyum, ben değişmem.
Kızım biz ne paralar gördük zamanında, değiştik mi ya?
Bir insanın yapısında olacak, aile yapısında.
Karakterinde olacak, o yapısında olacak, insanlığından olacak.
Zamanında nasıl yetişti sen öyle gidersin.
Aa, kızım biz değişmeyiz. Ben değişmem hacı.
Değiller ya hani değiş.
Ben neysem oyum.
Değişmeyin hani bizi unutmayın. Biz niye?
Kız ben kimseyi de unutmam. Bende de bir değiştirme hafızası vardır. Asla unutmam gördüğümü.
Ben isimleri unutayım ya. Bir insanı görünce böyle neden öyle olayım?
Unutmam.
Bir insanı şimdi gördüm ya, bir daha gördüğüm zaman tanıyamayayım bir daha.
Şimdi saçlarım boş ver anne. Bizi bilen bilir. Elim kına hala.
Onu demeyeyim ben ya.
Hı.
Bende bir havuza var. Birisini gördüm şimdi, tanıdım yolda, konuştum mu?
E.
O kişiyi bir daha görürsem tanımayayım, unutayım.
Hayır ben unutmam. Ben ölsem gene unutmam.
Ama neden öyle olayım ben?
Asla unutmam.
Havuza mı gideyim benim acaba yarın?
Vallahi seni bilmem de ben unutmam aşkım. Ben asla unutmam. Şimdi sorarsınız bu Eda'nın saçı neden hala renk göstermiyor? Güneşte parlıyor saç. Arkadaşlar. Ve bu saçla baş etmek de çok zordur.
Ama bu seferki gına çok iyi oldu.
Ancak makyaj yapman lazım. Çok soluk gösterir çünkü bu renk. Ama güzel bir renk. Yani bunu ancak güneşte görebilirsiniz.
En azından doğal.
Doğal bir renk, evet. Tabii şu an biraz sert.
Doğal şey, boya değil.
Yani biraz sert. Ama o yumuşayacak sonra. İlk boya şeyini atmadı daha. Kına şeyini atmadı. Ne var kız?
Ben de yaksam saçıma kına ne olur? Anam yakardı da bir yakmadan bir dahakine hemen bu beyazları kaşınırdı.
Şu saçlarımı temiz şey yaptığına bakma anne. Derideki yağı bile aldı biliyor musun?
Nasıl alıyor yağı?
Alıyor.
Allah Allah.
Şu anda saç diplerim çok kuru.
Beyazlar gitmiş mi saçları?
Sadece beyazım kaldı. Şeyleri bilem gitti. Kırıklarını bile kopardı.
Ben daha iyi yaptım değil mi Feride'den?
Güzel oldu evet. Bütün her yerine yaptın sen.
Ben ta abla abla diplerine diplerine böyle böyle elimle yaptım.
Evet, iyi yaptın.
Ya.
Dur bakayım beyazım var mı kız? Bakın bakın. Bir tane var şurada. O da çok önemli değil.
Burada maşallah.
Annem için, onun için bu şarkı. Dinle anne, ağla anne, seviyorum. Sen de söyle herkes duysun anne. Ben çalayım sen de oku. Dinle anne. Kız Burcu ablanın Porsche'sini gördün mü? O nasıl bir araçtı kız? Bana bak Burcu abla, beni izlersin bilirim akraba.
Kim?
O arabayı aldığın zaman sınırdan girdiğinde ilk benim kapımın önünden geçersin. O arabayı bir getir de bir tekerlekleri yakalım asfaltta.
Burcu Hanım'a ben daha abone olamadım. Telefonum bozuk ya.
Anamın telefonu daha yok piyasada, gelsin.
Gelsin de.
Gelsin tüm sülaleye abone olacak anam. Yeminle kız. Ne var kız? Ne var? Biz buralarda böyle yaşarız, ne var? Canım sıkılır, ne yapayım kız? Hiç iyi değilim, psikolojim bozuk. Ben için psikolojim bozuk ben de anlamam. Ama hiç iyi değilim. Psikolojim bozuk.
Ben bugün neyse.
Ne oldu? Anlat bakayım ne oldu?
Birini arayacaktım bugün de aramaktan vazgeçtim. Numarası gitmiş.
Düşündüğüm aklımdaki kişi mi? Onu ararsın sen. <laughs> Kim? Hayır. İşini yap sen hadi. Yapma. Dönerdin onu. Döndüre. Birazcık daha döndür. Hadi biraz sana çevireyim ki ne yapayım.
Ya Eda uğraşma benimle ya. Ben bunu da yaptım.
Sultiş maşallah ne börek yaptı. Börek değil kız, bu ne bu? Poğaça.
Poğaça. Bu tepsiler biz nasıl böyle yanlış aldık küçük küçük. Şunun gibi alacaktık hep.
Ne bileyim başka.
Akıl işte, akıl yani. Bunun büyüğü de aynı paradır, küçüğü de.
Yok.
Olsun. Bir fark verelim çok.
Şu arkadaki tepsiyi kullanmıyoruz biz, kullanmıyoruz. O şey normal hamurun üstüne kapatmaya kullandım.
Ana kuzu neydi?
Altına yapıştı. Ona ne yapacağım?
Feride! Neyi? Buna...
Şimdi de örme mi yaparsın Sultiş?
He. Senin saçların gibi bunlar da öyle.
Nasıl yapar onu bak. Bir sağ yapar, bir sol yapar. Bir sağ yapar, bir sol yapar. Bir sağ yapar, bir sol yapar. Şimdi de sol yaptı. Bağladı ucunu tamam.
Eh be Eda. Sağ sol sağ sol.
Benim sağım solum neresidir?
Bilmiyorum.
Ne güzel yaptın anne onu, mısır şeyi gibi kocaman gibi.
Sen anan her şeyi yapar.
Anne o.
Senin anan elinden uçanla kaçan kurtulur. Bak biz bunun fişini almamız lazımdı.
Yok artık.
YouTube'a ver. YouTube'a verecek.
He ana he.
Öyleymiş ya.
He anam he.
Öyleymiş ya kız.
He ana he.
Ah kardeşlerim siz ne yaparsınız daha da? Bugün pazar geziyiz mi? Ne yapıyoruz kardeşlerim? Ne yaparsınız? Kardeşlerim.
Sultiş yapar onu yapar.
Samsun'dan ablam gir arıyor. Bir canlıda oluyor. Bir videoda oluyor kardeşlerim.
Hı.
Artık bana tavır yapmaya başlamışlar. Yine mi canlıdasın? Yine mi videodasın? Bu ne zaman bitecek diyorlar. Hiç bitmeyecek ki dedim. YouTube'u bitecek zannediyorlar öyle. Çek çok bitecek. Daha yapılmayacak zannediyorlar.
Konuştum hepsiyle.
Yok be ya.
Sabah köründe de Tekeköy'deki teyzem aramış, mavi gözlü olan.
Konuşamadım. Nazlı teyzen mi?
Ben ismini vermem, o verir.
Ya teyzen ismini niye vermeyeceksin?
Netife teyzem ha.
Allah Allah, teyzen YouTube'cu mu? <laughs>
Korkar oldum bunların yüzüne. Teyzem aramış beni uyattı sabahın köründe ben de.
Konuştun mu?
Kuzey'e konuşacağım, meşgul attım onu.
Ana. O zaman Emine onun için.
Sabahın köründe.
Emine'yle ben bugün konuştum.
Evet, Emine teyzemle bugün konuştum.
Aa, Emine'ye bir şey söyledi. Emine koşarak bir şey oldu Sultan'a herhalde dedi. Telefonu açmıyorlar dedi. Emine de acele yine onun için aradı. Büyük ablam.
Ne dedi ki, bir şey dedi mi sana o Nazife teyzemle ilgili?
Yo, hiçbir şey demedi. Ne yapıyoruz, ne diyoruz? Var mı bir sıkıntı?
Dedim telefon kırık diye.
Dedim. Vermeyin çocuğa şu telefonu diye. Yeter artık diye. Niye telefon vermiyorlar diye. Kendi kendine o da çekici işte.
<laughs> Teyze şu. Hatırlamıyorum ki, uyku seviyesini hatırlıyorum. Teyzem. Baktım mavi gözlü teyzem yazar. Dedim ha iyi tamam. <laughs> Hadi sessiz alın.
O niye aradı ki acaba? Bir şey mi oldu ki?
Ya bana bir şey soracaktı belki ya da sana aradı ulaşamadı uzun zaman.
Bağ ulaşamadı ya. Benim telefonum bozuk.
Onu olabilir. Neyse salı gününden sonra atlayacağım.
Bu akşam dönerim ben.
Salı günü git de öğlende al o telefonu. Ben konuşurum Uğur abiyle bakayım yaptı mı.
İnşallah iyi yapar Eda.
Ya Uğur abi güzel yapar ama ne sıkıntı yok.
Garantiye versen ne olacak diye. O diye sizin hatanız diye düşünmüş.
Tabii canım, onu sen garantiye göndersene. Ki garantiye göndersen olacak, 1,5 ayda gelecek.
Aynen. Yok ama Eda gerçekten Yusuf'a telefonu vermemek lazım.
Ya Yusuf'un tepesi attığı zaman benim kafama bile şişe fırlatıyor.
Kaç kere kırdı ya telefonları.
Beni kaç kez sakatladı yani.
Daha vermeyeceğim Eda. Kızsa da vermeyeceğim. Ona elden düşme ileride paramız olsa tablet alır. Evet.
Onu da kırar ki.
Ya tablete kırılsa da bir şey olmaz. Ama telefonlar çok pahalı. Elden düşme alacağım.
Senin hattın kimde takılı şu an?
Barış'ta da akıl alacağım şimdi hattımı.
Bence de. Evet şekerpare dedim annem şimdi onu bir öyle yapar. Bak şimdi bir böyle yapar. Bir de böyle yapar. Bir de şöyle yapar. Aha, oldu size. Ha. Mısır örgüsünü de yaptı. En son ne yapacaksın anne? Buna yağ yumurtasını süreceğim.
Bunların üstüne yumurta sarısı süreceğim. Sonra susam koyacağım.
Hı.
Fırına süreceğim. Ama kabaracaklar böyle tepside biraz bekleyecekler.
O zaman sonucu gösteririz arkadaşlara değil mi?
Aynen.
Hadi biz kaçarız, Allah'a emanet olun.
Doldu mu suyun?
Sonunu göstereceğiz ya.
Tamam da ne kadar göstereceğim? 5 dakika, 10 dakika.
<laughs> Ay bu kadın delirtecek beni ya. Tamam anne, halledeceğiz onu.
İyi, ona göre arayallah işte ha.
Tamam aşk olsun.
Sen işe başlayınca ben de yarın böyle gündüz videoları çekeceğim.
Evet, çekeceksin.
Akşam canlı yaparsın belki. Arada bir ama canlı işe girdim.
Bak şimdi diyecekler, bir sürü yorum gelecek bizi bırakamazsın diye.
Ama sen yorgun olsun, her akşam nasıl canlı yapacaksın?
Kız ben şimdi çalışmam diye sürekli canlı yaparım. Ben çalışınca onlar beni kesinlikle bulamaz.
Bulurlar akşamları, niye bulamıyorlar?
Akşamları bulurlar, gündüz nerede bulacaklar? İyi alışlar ama her sabah benimle kakıyorlar. Her sabah akşam benimle yatıyorlar. <laughs> Kurban olduklarım. Hadi bakalım pişince de çekeriz.
5000 abone oldum, pasta keselim.
Keselim evet. Hadi benim şimdi biraz işlerim var. Annem de bitirdi zaten, az kaldı.
Evet.
Pişirince de gösteririz kuzucuklarımız. Hadi sizi severiz. Görüşürüz gene. Değil mi Sultiş? Görüşürüz değil mi kız?
Evet. Görüşürüz canlarım yine. Devamı gelecek. Kardeşlerim.
Hadi bekleyin, pişirince görüşürüz. Bye bye.
Evet.
Çiçeklerim, böceklerim alın kız, börek pişti yeriz. Al, al bak.
Poğaça poğaça. Börek değil.
Aman poğaça. Hadi gelin yiyelim kurban olduklarım. Değil mi kız Sultiş?
Bize afiyet olsun. Gelin buyurun kardeşlerim.
Biz yaptık, allı kızlı geldik buraya oturduk, çayımızı kahvemizi yaptık, poğaçamızı yaptık, Allah'ın izniyle yeriz.
Aynen.
Kuzucuklarım, bir tanelerim, saçım oldu gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Açtık saçımı da. Güzel oldu inşallah ben de güle güle kullanırım. Sizi de çok seviyorum. Karı kafamı yoldu biraz ama olsun. Sizi de çok severiz. Allah'a emanet olun. Biz poğaçamızı yaptık. Şimdi çayımızla afiyetle yiyeceğiz.
Aynen.
Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarifi denersiniz diye umut ediyorum.
İnşallah.
Sizi çok seviyorum.
Hoşça kalın kardeşlerim.
Kendinize çok iyi bakın.
Evet.
Feride!
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın kardeşlerim.
Feride!
Hoşça kalın, dostça kalın canlarım.
Gizli kameramanım sen nereye gittin kurban oldum.
Geliyorum. Geldim geldim.
Sizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Allah ne hepinizin ne muratları varsa versin.
Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi öpüyorum. Görüşmek üzere.